Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bambaşka mekik modeli yapacağım. Ee, bu şekilde üç renkli yaptım. Kalpli, yeşil, beyaz, pembe yaptım hanımlar. Çok güzel bir model. üç tane mekik sardım. Beyaz, yeşil, pembe. üç tane ayrı ayrı sardım arkadaşlar. İlk başta e, yeşille pembe yapacağım. Şöyle iplerimi birbirine bağladım. iki tane mekik. Pembeyle başlıyorum. Şöyle. Yeşil ipi parmağımın üstüne aldım. Şöyle birleştiriyorum arkadaşlar. üç tane düğüm atacağım. Şöyle üç tane düğüm attım. Ee, ilk başta şu kenarını yapacağım. Kalbin e, şu kısmını yapacağım arkadaşlar. Şurası kırk tane ilmek yapacağım. kırk tane bir alt bir üst. Evet, kırk tane ilmek yaptım. Şöyle sıkıştırdım. Ee, şimdi aynı ipi, aynı yeşil ipi şöyle e, parmağımın üstüne alıyorum. İki tane düğüm atacağım. Bu şekilde tekrar ipi parmaklarımın üstüne alıyorum. Komple böyle hareket etmeyen kısmının e, otuz tane ilmek dolduracağım. Şu kısmını yapıyorum arkadaşlar. Şu kısmını yapıyorum şu anda. otuz tane ilmek yapacağım. Tekrar kırk tane ilmek şuralarını çekeceğim. dört tane yaptım. Evet, yirmi tane ilmek çektim. otuz tane ilmek yaptım arkadaşlar. Bu şekilde yeşil ipimi çekiyorum. Şöyle ipimi çektim. Bu şekilde tekrar kırk tane ilmek yapacağım. Şu iç kısmı yirmi tane ilmek yaptım. Şimdi yirmi tane daha yapacağım. Evet, kırk tane ilmek yaptım arkadaşlar. Şimdi ipimi çekiyorum. Şöyle göstereyim. İlk başta böyle duruyor. Ondan sonra içine katlanıyor, katlıyorsun şu şekilde. İçine doğru şöyle kalp oluyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tekrar çıkarttım. Tekrar katlayayım yavaşça şöyle. Ütüleyince zaten çıkmıyor. Normalde de çıkmıyor, bozulmuyor. Çok güzel duruyor. Tekrar ipimi birleştiriyorum. üç tane düğüm atıyorum hanımlar. Şöyle ipimi açıyorum. Bu şekilde. Şu pembe e, pembe ipimi bırakıyorum mekiğimi. Beyazla başlayacağım. Beyaz kısmını yapıyorum. Şurasını yapıyorum hanımlar. Şimdi iki tane düğüm attım. Aynı şekilde kırk tane ilmek yapacağım. Evet, kırk tane ilmek yaptım. İpimi biraz daha açıyorum. Aynı şekilde aynı şekilde şurasını yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde otuz tane ilmek yapacağım. Evet, otuz tane ilmek yaptım. Tekrar ipimi çekiyorum. Şu şekilde tekrar aynı şekilde kırk tane ilmek yapacağım. Evet arkadaşlar, kalp kısımları bitti. Şimdi yeşilini yapacağım. Şu kısmını, şu yeşilleri yapacağım ben. Şu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir model.
Şöyle ipimi birleştiriyorum aynı şekilde. Şöyle her iki pembe arasında bağlıyorum. üç tane düğüm atacağım. Şu şekilde. Şimdi yirmi tane ilmek yapacağım. Evet, yirmi tane ilmek yaptım. Bir tane kirpik yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, yirmi tane daha ilmek yaptım. Şimdi ipimi çekeceğim. Şöyle ipimi çektim. Şimdi diğer tarafını yapayım. Aynı şekilde ipimi birleştirdim. üç tane üç tane ilmek attım. Şöyle tekrar yirmi tane ilmek yapacağım. Evet, yirmi tane ilmek yaptım. Tekrar bir tane kirpik yapıyorum. Evet arkadaşlar. Yeşilin diğer kısmı da bitti. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yeşil ipimi kesiyorum. Beyazla içini dolduruyorum. İçini saracağım. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tanesini üstünde, bir tanesi de altından atıyorum ipimi. Öylece sarıyorum.
Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Devam ediyorum arkadaşlar. Biraz daha sarayım. Ondan sonra ipimi yakacağım. Şöyle. Evet, bu kadar yeter arkadaşlar. Şöyle arkasından kesiyorum. İpimi kestim. Şimdi ipimi yakacağım ve arkasından yapıştırıyorum. Evet, motifim bitti arkadaşlar. İnşallah beğenmişsiniz. Çok güzel bir motif. Çok gösterişli. Tek renkli de güzel. Şöyle göstereyim size. O kadar da zor değil yani. Çok güzel. Her yazmaya yakışıyor. Şekli arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.